Kızım sen burada ne yapıyorsun?
Anneciğim bakiyemi belli etmek için yumurtayı suya koydum. <laughs> Evet anneciğim geldi.
Kızım sana bakiye gelmedi mi ki?
Bak bakiyeme. Yumurta var. Ee, bir gün sonra bakacağız. Gel anneciğim.
Anne sen niye erkek sesi gibi konuştun ya?
Tamam kızım. Hadi görüşürüz.
Neyse be, boş ver.
Ah, bugün bakiyem belli oldu. Bakalım. Bu sonsuzluk. Anne.
Anne sen niye her zaman erkek sesi çıkartıyorsun?
Efendim kızım ne oldu? Bak bu sonsuzluk. Anne bu sonsuzluk beş milyonluk araba bile alırım sekiz.
Ah Duru, bana yalan söyleme. Duyan yapmış sana.
Sen bana inanmıyorsan görürsün.
Merhaba, ne oldu kızım, ne almak istiyorsun?
Ben beş milyon bağış yapmak istiyordum da. Ya bu yalnız altmış sekiz değil.
Kızım sen deli misin ya? altmış sekizim var ya.
Bu sonsuzluk işareti.
sekiz liram var. Nasıl al, nasıl bağış yapacağım?
Bismillahirrahmanirrahim. Yemin ederim ya.